Evet arkadaşlar, gene bir kaza. Öğrencimize çarptılar ve çarpan sürücü kaçtı TM.
Araba bir anda düzensiz bir şekilde yola atladı. Atlayınca da frene basamadı. Bir süratli. Buradan geliyordu. Buradan geliyordu. Araba yola atladı. Araba yola direkt atladı.
Önden mi olmuş? Nereden olmuş? Arkadan mı?
Metin Güleç, evet. Yönü Ortaokulu, İlkokulu Müdürü. Evet, burada sık sık kazalar oluyor. Daha önce çeşitli yerlere müracaat etmemize rağmen üst geçit istiyoruz. Bu konuda bir gelişme olmadı. Daha az önce, yarım saat öncesi yine bizim okuldan değil ama yan taraftaki okuldan herhalde bir öğrencimiz kaza yaptı. Allah'a şükür ki sağlık durumunda bir sıkıntı yok. Hafif yaralarla atlattı. Acilen yetkililerden de buraya bir üst geçit yapılmasını istiyoruz. Bakın burada 4 taneli okul var. Bu çevredeki velilerin çocukları bu okullara geliyor. Oradan buradan oraya atlamalar oluyor, geçişler oluyor. Ve yolun düzgün olması ve bir turizm bölgesine gitmesi nedeniyle araçlar çok hızlı geçiyor. Bu nedenle gün olmuyor ki herhangi bir risk atlatmadığımız. Şükürler olsun şimdiye kadar ölümlü bir kazamız olmadı ama bundan sonra olmayacak demek değildir. Yetkililerden bir an önce buraya inceleyip bir üst geçit yapılmasını talep ediyoruz.
Merhabalar, ben Yön İlkokul Müdürüyüm, Kübra Dünya ismim. Biliyorsunuz artık hani burası gitgide okul bölgesi olmaya başladı ve yerleşim yeri gitgide artıyor. İki kavşak arası ve Serik'ten Belek'e en çok ulaşımlı olduğu nokta. Arabalar da bu sebeple biraz hızlı geliyorlar.
Herhangi bir yaya geçidi bulunmuyor, herhangi bir önlem bulunmuyor. Bizim talebimiz üst geçit yapılması ve yolun da arasına bir kapatma yapılması.
İsmim Meral Tosun Bucaklıoğlu, Yön Koleji Müdür Yardımcısıyım. Ben hem idareci hem bir veli hem de bir anne olarak bu soruya cevap vermek istiyorum. Gelişmekte olan bir bölge ve aynı zamanda 4 tane okul bulunan, okullar bölgesi haline gelen bir bölge olmasına rağmen maalesef unutulmuş da bir durumda burası. Gördüğünüz gibi çok işlek bir yolumuz var ve fakat okullar bölgesi olmasına rağmen ne bu hız olayını yavaşlatacak bir kasis var ne de benim geçen yılda bu konuyla alakalı bir projem oldu. Buradaki gelişen sitelerden imza toplayarak gerekli birimlere başvurduğumuzda üst geçit adına açıkçası herhangi bir şekilde geriye dönüş alamadık maalesef. Ve ben bu kaza olması korkusuyla inanın normalde mesaim 8.30'da başlıyorsa inanın 8'de geliyorum, 7'de 7.30'da geliyorum. Çünkü neden? Kapıda bekliyorum. Kendi adıma değil tüm çocuklarımız adına. Karşıda indiren servisler olabiliyor. Bunlara engel olmak adına. Gelirken karşıdan velinin öğrencisini karşılamak adına. Çünkü bizim işimiz, mesleğimiz biliyorsunuz can emanetiyle başlıyor. O yüzden bu korkuyu bize de yaşatmasınlar, bu acıları kimseye yaşatmasınlar. İvedilikle buraya bir çözüm bulma yönünde elimizden gelen ne varsa ben ve velilerim adına seferber olacağımızı söylemek istiyorum.